Kaçma! Kaçma, yedim seni! Buldum seni! Parça parça etmezsem namussuzum, kaçma! Kaçma, gel buraya! Gel! Gel buraya, parçalayacağım seni! Gel buraya! Aa!
Susamış ayı!
Demek para toplamak için dernek kurdular ha?
Evet efendim. Osman denen hergelenin biri. Yarım milyon lira bağışta bulundu.
Onun canına tükürmesini bilirim.
Demek benim bölgedeki gazinodan haraç almış ha?
Evet efendim. Yanında yeni adamlarla gelmiş.
Bana hemen o Seyfi denen iti bulun.
Hı hı, peki efendim.
Alo, evet burada. Seni istiyorlar patron.
Alo?
Benim bölgedeki haracı almışsın. Anlaşmayı bozdun. Sen kalleş birisin.
Ne haracı?
Anlamazlıktan gelme. Bir daha yaparsan seninle külahları değişiriz.
Alo, patron seni istiyorlar.
Alo?
Bölgeme tecavüz ettin Seyfi. Bir daha yapma, affetmem.
Alo? Alo? Alo?
Bak Seyfi, bu sefer seni affediyorum. Bir daha benim mıntıkamdan haraç almaya kalkarsan fena olur.
Biri benim hesabıma gidip başkasının bölgesinden haraç toplamış. Gidip öğrenin kimmiş.
Başüstüne efendim.
Evet. Seyfi Bey gelip aldı parayı. Ben kendi elimle verdim.
Emin misin bizim patron Seyfi olduğuna?
Ha, yemin ederim. Dedim ya, ben kendi elimle verdim parayı.
Allah Allah! Bunda bir iş var. Bir yanlışın olmasın. Patron parayı almadığını söylüyor.
Nasıl olur? Ben kendi elimle verdim parayı.
Hayret.
Evet, parayı ben elimle verdim.
Emin misin?
Evet, eminim.
Olmaz öyle şey. Yalan söylüyorlar.
Maalesef doğru efendim. Yanınızda da başka adamlar varmış. Parayı siz almışsınız. Demek bize itimadınız azaldı.
Size her zaman güvenim var. Acaba ortada ne dümenler dönüyor? Benim yerime parayı kim almış araştırın. Bulun ergeleyi.
Peki efendim.
Sen dışarıda bekle Kıvırcık, Osman gelince haber ver.
Oldu abi.
Arkadaşlar, şu Hamza ineğinden kurtulamazsak perişan olduğumuzun re... İnek şimdi bizden haraç almaya da başladı. Vermezsek hergele bir ton sopa atıyor. Vallahi geceleri uyuyamaz oldum. Vurduğu yerler sabaha kadar hep sızlıyor.
Şey, iyi ama Hamza'ya bir bok olursa ben nasıl kafayı bulurum? Siz beni onun gibi dövüp kafayı bulduramazsınız.
Kes ulan tantanayı konyakçı!
Ben çaresini anlattım size. Bir daha anlatayım. Birini Hamza'nın üzerine salacağız. Hamza onu pataklarken biz oraya polis getireceğiz. Ve polis Hamza adamı döverken yakalayıp hapse atacak.
İyi ama kim Hamza'dan dayak yemek ister? Deyyus öyle vuruyor ki sanki insanın üzerinden otobüs geçiyor. Kimseyi razı edemeyiz.
Beni dövsün.
Hadi ulan, bu seferki dayak kuvvetli olacak oğlum, dayanamazsın. Ama bizim Gerzek Osman'ı üzerine salabiliriz.
Nasıl?
Görünmezlik dümeni. Osman'a çok iyi bir ilaç bulduk diyeceğiz. Bilirsiniz, o meraklı turşucudur.
Sonra Hamza'nın kız kardeşi ayağına çok dayak yedi Hamza'dan.
Hemen atılacaktır ilacın üzerine. Hamza da Osman'ı en iyi cinsten güzel bir hastanelik ederken... biz de polisle gelir, Hamza'yı yakalatırız. Ve böylece o pezevenkten kurtulmuş oluruz.
Yaşa ulan Arap! Bu aklınla fazla yaşamazsın. <laughs>
Celal abi, Celal abi, Osman abi geliyor.
Tamam, oldu bu iş, hemen tantanaya başlayalım. Tezgahı kuralım, şimdi dümenden ilaç için kavga edelim. Hadi.